Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tercih döneminde öğrencilerin en çok aklına takılan sorulardan birisine cevap bulmaya çalışacağız. Biliyorsunuz tercih yaptığımız zaman ham puanımızın üzerine eklenen ortaöğretim başarı puanı ile ilgili bazı sorularımız oluşuyor kafamızda. Ne zaman ortaöğretim başarı puanım kırılır, ek puanım ne zaman kırılırla ilgili sorulara cevap vereceğiz. Şimdi ortaöğretim başarı puanınız şu durumlarda kırılıyor arkadaşlar. Örneğin siz yirmi dört tercihinizi yaptınız ve o tercihlerden herhangi birisine yerleştiniz. Ancak çeşitli sebeplerden dolayı, orayı istemediğinizden ya da başka sebeplerden dolayı kayıt yaptırmadınız. Ya da kayıt yaptırdınız ama hiç eğitim öğretime başlamadınız ve o bölümde okumaya devam etmediniz. Bu durumda ortaöğretim başarı puanınız kırılıyor arkadaşlar. Ne kadar kırılıyor? Ortaöğretim başarı puanınız yüzde elli oranında azalıyor. Yani sizin ham puanınızın üzerine örnek veriyorum kırk iki puan eklenmiş olsun. kırk iki puanınızın bir sonraki yıl sınava girdiğiniz zaman yalnızca yirmi bir puanı eklenmiş oluyor sizin ham puanınıza. Benzer şekilde meslek lisesi çıkışlısınız ve e, ham puanınızın üzerine hem ortaöğretim başarı puanı hem de ek puanınız eklendi ve siz yine kayıt yaptırmadınız yerleştiğiniz halde ya da e, kayıt yaptırdınız ama eğitime devam etmediniz. Bu durumda da yüzde elli oranında düştüğünü göreceksiniz ek puanınızın da. Peki ne zaman kırılmaz ortaöğretim başarı puanı? Ortaöğretim başarı puanı tercih yapmadığınızda ya da tercih yaptığınızda ancak hiçbir yere yerleşemediğinizde kırılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla tercih listenize yalnızca gidebileceğiniz yerlere eklemeniz bu durumda çok önemli. Çünkü istemediğiniz yerlere kayıt yaptırmadığınız zaman ortaöğretim başarı puanınız bir sonraki yıl kırılıyor. Ne zaman normale dönüyor? iki yıl sonra normale dönüyor arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı için sınava giren arkadaşların iki bin yirmi